Beni arıyor, beni, beni soruyor, soruyor. Ayıldın inşallah Hey! Neler oluyor hayatta Bir de şuraya rüya gerçek olsa olsa, olsa Sabah olup uyanınca Her şeyine aynı, aynı kalsa Uzun desem uzun değil Bir yol önümde Yeşil desem yeşil değil Beyaz değil bir şey. Gümüş desem gümüş değil kokuyor, gülümsüyor Hayırdır inşallah, hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şunlar gerçek olsa, olsa Sabah olup uyanınca Her şey aynı kalsa Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa, olsa Sabah olup uyanınca Her şeyine aynı